O zaman çağırmaya çalışıyorum içeri.
Şurada 2 dakika hastaneye gelmişken de çekeyim.
Köye de geldim.
Tamam mı? Görünme 2 dakika sen.
Oğlum ben bir hafta hastayım.
Videoda ADÜ'de bir hafta olacak.
Beni de çeker misiniz ya?
Allah kahretmesin. Çektim ha. Şu an ilk gün. Hastane günü. Tamam. Girelim, imza atalım artık. Gerisini orada göstereceğim. Hadi.
Tamam o zaman.
Sıra var ya arkadaşlar. Şu son kısım işte gösterdim.
Niye?
Şuradan başlıyor böyle gidiyor.
Ha tamam.
Yemekhane şurası.
Tamam. Ne yapalım biz sizi gezelim.
Çarşamba gününden devam. Sessiz konuşuyorum çünkü kattayım hala. Onu söyleyeyim. Asansöre bineceğim. 10.30'da dersimiz var. Ona yetişmeye çalışıyoruz. Kahvaltıya inince de gösteririm. Anasının ikisi de gitmiş. Böyle. En azından bugünkü daha güzel bir kahvaltı. Tuğçe bitirmiş bile. Okulun yemek menüsü malumunuz.
Lan ben tatlı almadım. Tatlı mı?
Dur biraz amfiyi göstereyim. Ben sınıfta sessizce 2 dakika şeyi göstermeye çalıştım.
Burnum havada mı? Benim burnum havada. Benim burnum havada.
Sınıfta olduğumuzu ve amfiyi. Neden bunu anlatıyorsam peki?
Benim burnum havada.
Şimdi biz şeye Allah böyle de sürekli yemekleri gösteriyorum ha.
Ayşenur.
Çıkmıyorsun sen, çıkmıyorsun, dur.
Pişman olmazdım. Yani ilkinde tamam en azından evet ya da hayır ama şu an
Dur şöyle göstereyim bari. Şu Hasanpaşa köftesi.
ne gerek vardı diye yazardım diye düşünebilirsin.
Böyle. Bir de şakşuka var. Bu kadar. Valla video okuldan çok şey oldu.
Bir iki gün sonra bak bunu bir söyleyeyim sana sonra bana niye söylemedin bunu daha önce deme.
Benim sesim geliyor mu acaba oraya?
Ben yine de içim rahat olsun. Bence bir
Video full yemek, yurt yemek ve okul yemek karşılaştırma gibi bir şey oldu. Neyse bunu göstereyim. Ay vallahi bu kadar çirkin çıkmamalıydım, neyse. Yemek yiyeyim. Hello, 4. günden devam. Kahvaltıya gidiyorum. Onu da göstereyim. Sonra 11.30'da dersimiz var.
Biraz amfi turu falan da yaparız. Beni şikayet edip durma.
Neyse Laz geni var ya
Bayan atar.
Hiç beni şikayet etsin.
harbiden var.
Hiç Laz değilim ben.
Var var.
Neyse amfiyi göstermedim.
Ya bayağı batıda kalmış falan ama Karadeniz'in
Ne amfisi ya?
Abi amına koyasam diyorum.
Of, okulu göstermedim. Okulu gösteririm diyordum. Neyse işte şu derslik binası tam olarak. Ha, orada.
vlog çekiyor. Kendin musun vlog çekiyor? Sen uzakta kalıyorsun ya o yüzden ben kendimi Aslında fazla.
Kendi kendine konuşuyor bu kız diyor mesela şu an karşımdaki. Ne konuşuyor diyor. Neyse işte derse girince sınıfı da gösteririm.
Ya.
Kamak yaşayabileceğimi düşünüyorum.
Güzel çıkıyor kız bak. Buraya gel, buraya gel. Yez buraya gel. Gelsene.
Bu zamanda yaşına göre. Evet.
Bak ışık çok güzel çıkıyor buradan, gördün mü? Ben de çok... Sen gözlüklerin direkt ön plana geçti ama.
Sen yine biliyorsun değil mi?
Lan sigara! <laughs> Biraz da üniversitenin kötü yanlarını konuşalım arkadaşlar. Şekil A. Şekil B.
Üniversitenin değil öğrencilerin temizliği yani.
Biraz aynı ama üniversitede sonuç olarak şu derslik binasına gidiyoruz, yine orada son dersimiz var. Biraz çevresini de göstereyim. Hazır kimse yokken. Aha birileri geldi. Şimdi hemen utanırım. Birazcık konuşmaya geldim. Normalde bu video <clears throat> böyle ADÜ'de bir hafta olacaktı. Okul günlerini, ne yapıyoruz işte dersleri vesaire bunları gösterecektim. Çekebildiğim kadar çekmişim. Çekebildiklerim de çok çok az. Şu andan itibaren videonun gidişatı değişiyor. Birlikte hem okul hem yurt hem dışarısı vesaire işte. Ne görüyorsunuz yok. Karışık bir haftamızı çekmiş olacağız. Olacağız ama çok resmiyete bağladım. Niye böyle oldu? Bir şey daha diyecektim. Hala toplum içinde şey yapamıyorum. Elimi kameraya alıp tam o moda sokamıyorum kendimi. Hala bir utangaçlık var. Birkaç saniye önce de söyledim bunu. Yani videoda söylemişim, şu an değil. Onu da zaten artık herkes farkındadır. Hala yenemedim. Ne zaman yenerim asla hiçbir fikrim yok. Böyle videonun gidişatı hakkında bilgi vereyim istedim. Yarın konser var. Pazar günü de konser var. Onlara gideriz muhtemelen. O zaman da çekerim. Birazdan da yemeğe ineceğiz. Sonra markete gideceğiz. Orayı da çekerim. Böyle bu kadar, bu bilgilendirme için gelmiştim. Devam izleyebilirsiniz tekrar. Gel. Falan değilsin. Suratsızım diyor ya. Çok şık olduk markete gitmek için ya. Bu niye böyle oldu?
Bence sen çok şık oldun.
Aşırı şık olduk.
Bayıldım.
Hayır, tek temiz çamaşırlarımız bunlardı. O yüzden öyle oldu. Ekstradan bir şey uğraşmadım. Neyse indik. Bugünkü menü bu. Merve diyor ki çek bakalım çok güzelmiş gibi. Ama dışarıdan bak böyle çekince güzel görünüyor.
Güzel bir şeye benziyor. Yok.
Ama değil. Neyse yiyelim.
Peki ben bile
Birazcık poşetlenmiş olabiliriz. Azıcık mesafe içinde şurada ışıkının gelmesini bekliyoruz. Gelen yok. Değil mi Yeliz? <laughs> Yani niye gülmüyor?
Bu kadar çıktı.
Kendimi alkışlıyorum valla arkadaşlar. Muz, domates, sadece şunu görmezsek o da bir ödüldür bana yani. Bir zahmet olsun artık. Bir de Merve'nin abur cubur stoğuna bakalım. Burada poşet.
Süt de aldım ama. Sütün
Sütle övünüyor kendini şu manzaradan sonra. Neyse yerleştirelim. Sonra akşama görüşürüz. Hello. Günlerimizden pazar. Birkaç saniye önce demiştim konserler var. Cumartesi ve pazar olan. Dünkü ertelendi. Bugün Pinhani, Madrigal falan geliyor. Ona gideceğiz. Oradan biraz çekerim. Biri arıyor. Bekleyin. Keseyim. Konser dedim. Gideceğiz dedim. Orayı da çekerim dedim. Zaten bugün artık son gün. Bir haftadan beri kesik kesik de olsa gösterebildim. 10 dakikalık bir video bile çıkacağını sanmıyorum ben. Bugün çekebildiğim kadar çekeceğim artık. Öyle. Geçelim o zaman hazırlanmaya. Bir şeyler yaptık. Hazırız, şimdi gidelim. Dur. Yeliz bunları koyma diyecek muhtemelen.
Yap. Yap.
Allah cezanı versin.
Yap. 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 Hah, yumuşattım.
Bok ettin ağzını yüzünü.
Sus! Çok güzel olmadı mı?
Ya!
Köy yani. Çıkıyoruz aşk... Ne aşk... <laughs> Alışış aşkolar diyecektim. Yok. Aşkolar değil. <laughs> Ben ne diyorum? Ne diyordum ben bu insanlara?
Size şunları sor.
Kim? Ha?
Açtın mı?
Açtım <laughs> aşkımı açtım.
Merhaba arkadaşlar. Ben Sevil.
Aşkım aşkım diyor ya da ne yapıyor?
Konsere gidiyoruz. Çok heyecanlıyız. Çok heyecanlıyım.
Sen de güven ilk defa
Bu mu?
Bu kadar.
konsere gidiyorsun sanıyor.
Bu kadar. Ne sanıyor?
İlk defa konsere gidiyorsun.
İlk defa konsere gidiyoruz arkadaşlar.
İlk defa falan gitmiyoruz ya. İyice dalgasına vurmaya başladılar bunlar da. Arkadaki ekip ne yapıyor acaba? Geliyormuş.
Oğlum müzik de YouTube
Keşke hocam olsaydı.
Ne?
O hocayım yerine girip yapardı.
Ya <laughs> hiç alakası yok.
Arkadaşlar bu kızı çok sevdim ben.
Ya <laughs> manyak iyice saçmalamaya başladı. Sevecek tabii, arkadaşız bir zahmet. Sevmediğin insan arkadaşlık kuruyor musun? Soru sordum lan.
Cildi güzel. Hayır. Tabii ki öyle bir şey olmaz.
Tamam. Baskı altında cevap vermiş gibi oldu değil mi? Yap lan! Allah için. Allah için.
Allah büyük.
Durdum.
Hiç acımadan ardından duydum, duydum. Ve işler dönmüş arkamdan. Bir kere zıpla, iki kere zıpla. Duymadın Allah Allah. Ben hadi neyse atlatırım.
Ne yapıyorsun?
Gündüzü görme, o yılanı besle koynunda. Kusuruma bakma, sonra böyle her şey yok.
Hiç gerek yok daha fazlasına.
Uçuşmaya, fezaya uçmaya. Geride kaldılar, geride kaldı o günler. Sen varken tatlım.
Gel vazgeçelim hiç zorlamadan. Sen aklı selim, ben yorgun adam. Bir yer bulalım dünyadan uzak.
En son konserde şey yaptım değil mi ben? Evet, en son konserde yaptım. Bilmiyorum ne kaça kadar açık olduğunu. Şimdi de az önce pide yemiştik.
Valla ayağın mayağın değer artık Ahmet haberin olsun.
Şimdi de ama beni ne kadar duyarlar gerçi. Kendi kendime konuşuyorum. Az önce pide falan yedik. Şimdi kalktık. Tatlımız eksik olmasın diyoruz. Tatlı yiyoruz. Değil mi Semiha? <laughs> Magnolia yesi tuttu.
Çünkü çok güzel.
Çok güzelmiş. Buranın yedi mi daha önce buranın?
Hı, hep pembe.
O zaman mekan önerisi yapabiliriz.
Kesinlikle Latife.
Tamam. Aydın'da gelmek isterseniz.
Latife'de Magnolia yiyoruz.
Valla fiyatını da söyleyeceğim bu arada. 38 miydi? Ha.
38.
38 TL gibi bir fiyatı var. Bakalım yemedik. Daha doğrusu o çok seviyor ama ben yemedim. Hala bak gülme gülme. <laughs> Kendi kendime konuşuyorum diye gülüyorlar bana. Kapatıyorum yeter.